Elinde eski bir telefonun var ve Android'in çok eski sürümlerini kullanıyor olabilirsin. Android 8, 9 hatta 7, 6'da bile kalmış olabilirsin. Android'in eski sürümlerinde kalmış telefonlarına şu an Android 14'ü bile kurabilirsin. Nasıl olacak? Bir custom ROM geliştiricisi olmayı öğrenerek. Bu videoda sizlere sıfırdan nasıl custom ROM derleyebileceğinizi anlatacağım. Hiç custom ROM derleme hakkında fikriniz olmasa bile bu videoda temel adımlarla ne yapmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Böylece hem kendi cihazlarınız için hem başka cihazlar için custom ROM derleyip kurabileceksiniz. Bu arada bu videonun sponsoru Hosting Dünyam ve kendilerinden biraz sonra bahsedeceğiz. Bu video anketle katıl üyelerimiz tarafından seçildi. Siz de her ay anketle bir video belirlemek istiyorsanız kanal üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. İlk başta şunu belirtmem lazım. Custom ROM derlemek dünyanın en zor işi değil ama teknik bir işlem ve birazcık sabır gerektiriyor. Birazcık anlayış gerektiriyor. Dünyanın en zor işlemi değil. Yapmak çok aşırı zor da değil. Ama böyle bir tıkla butona tıklıyorsun bitiyor gibi bir şey de değil. Dolayısıyla sabırlı olmanızı rica edeceğim. Benim elimde Redmi Note 10 Pro cihazı var ve ben bunun için bir derleme gerçekleştireceğim. Custom ROM derleme işleminin mantığı aşağı yukarı bütün cihazlarda aynı. Dolayısıyla hangi cihazı kullanıyor olursanız olun custom ROM derlemek için ne yapmanız gerektiğini bileceksiniz. Peki custom ROM derlemek için gereksinimlerimiz neler? İlk olarak bir Linux makinesine ihtiyacınız var. Biz bu videoda Ubuntu 24.04'ü kullanacağız. Mac veya Windows Subsystem for Linux'la bunu gerçekleştiremiyorsunuz bu arada. Normal bir Linux makinesine ihtiyacınız var. Yine istiyorsanız sanal makine üzerinden de bunu yapabilirsiniz. Basit bir Linux ve Git bilgisine ihtiyacınız olacak. Git biliyorsunuz geliştiricilerin kullandığı bir kontrol sistemi. Bunları basit anlamda, temel anlamda anlamanız gerekecek. İyi bir internet bağlantısına ihtiyacınız var. Çünkü Android depolarının boyutu 200-300 GB'ı bulabiliyor ve bunları hızlı bir şekilde çekmemiz gerekecek. Biz Hosting Dünyamın sağladığı sunucudan yapacağız bunu. Dolayısıyla 1 gigabit porta erişim sahibiyiz. İşlemciniz en azından 4 çekirdekli ve 8 threads'e sahip olması gerekiyor. Tabii ki burada işlemciniz ne kadar iyi olursa o kadar iyi. Çünkü derleme hızını çok çok daha hızlandırıyor. Bizim sunucumuzda 28 çekirdekli bir işlemcimiz var. RAM'iniz ise minimum 16 GB olması gerekiyor ama 16 GB RAM'de ZRAM veya swap dosyası oluşturmanız gerekiyor. Bu da 32 GB'ı bulsa iyi olur. Tabii yine burada ne kadar RAM o kadar iyi. 32 GB RAM'de normalde derleyebilmeniz lazım. 16 kullanıyorsanız da yine ZRAM veya swap dosyası ekleyerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yine bir SSD'nizin olması ve en azından 300 GB alana sahip olmanız gerekecek. Az önce bahsettiğim gibi zaten Custom ROM'un kendisi Android depoları aşağı yukarı 200-300 GB ediyor. Dolayısıyla 300-400 GB bir boş alanınız olması yine önemli. Bizim kullandığımız sunucuyu solda görüyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi 28 çekirdek 56 threads olduğunu görüyorsunuz. 94 GB RAM'i var. Tabii ki bu kadar güçlü bir bilgisayar erişiminiz olmasa bile yine derleme yapabilirsiniz ama çok daha uzun sürer. Mesela birazdan da göstereceğim. Bu sistemde derleme yapmak 1,5 saat sürerken sizin bilgisayarınızda 12, 13, 14, 15 saat sürebilir. Bu sunucuyu videonun sponsoru olan Hosting Dünyam sağladı ve tam olarak bakacak olursak Hosting Dünyam'ın kendi içerisinde böyle dedicated sunucuları var. Bize verdikleri de bir dedicated sunucu. Hatta tam olarak burada E5 F4 sunucusu, 2x Intel 2680 V2 var ve bellek olarak da yine 128 GB bellek, 1 TB SSD sağlıyorlar. Tabii ki dedicated sunucuların fiyatı doğal olarak pahalı oluyor bütün bilgisayarı siz kiraladığınız için. Şunu diyecek olabilirsiniz: abi bu kadar bütçem yok, daha uyguna başka bir şey alamaz mıyım? Yine Hosting Dünyam'ın VDS ve VPS çözümleri var. Custom ROM derlemek istiyorsanız muhtemelen daha ucuza bir çözüm, mesela TR VDS 10'da satın alarak derleyebilirsiniz. Ama tabii ki derleme işleminiz daha uzun sürecektir. Yine de daha uyguna satın almış olacaksınız. Onun dışında birçoğunuz web sitesi barındırıyor, forum barındırıyor, kendi oyunlarınızı oynuyorsunuz ve birçoğunuz self-host yaptığınız için sunuculara ihtiyacınız var. Hosting Dünyam İstanbul'da çalışan ucuza ve kaliteli VDS'ler sunuyor size. Şu an burada Intel işlemcili olanları görüyorsunuz. Dilerseniz Ryzen işlemcileri de yine aynı şekilde satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra birçok işletim sistemini yine kurabiliyorsunuz. Ubuntu, CentOS, FreeBSD, Windows, Debian ve birçok işletim sistemi yine sizin önünüze arayüzden çıkıyor ve kurulum gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun dışında bütün servisler Türkiye lokasyonunda olduğu için pingleriniz de yine çok daha iyi oluyor bu noktada. 1 gigabit porta sahipsiniz ve limitsiz aylık trafiğiniz mevcut. Aynı zamanda network DDoS saldırılarından da yine sizi koruyorlar. Kendi forumumuzda ve web sitemde yine ben Hosting Dünyam kullanıyorum. VDS'lerinde vaat ettikleri hızları veriyorlar. Aynı zamanda yine VDS veya VPS çözümüne ihtiyacınız yoksa hosting kısmına gelip WordPress hosting, Linux hosting, web hosting gibi ya da cPanel hosting gibi daha ucuza çözümler bulabilirsiniz. Yine burada kendi web sitenizi barındırabilirsiniz aynı şekilde. Tam root yetkisi istemiyorsanız ve bu sistemler pahalı geliyorsa yine burada cPanel hosting, WordPress hosting gibi seçenekleri seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir alan adınız yoksa internette toprağınız yok demektir. Yine Hosting Dünyam'dan domain satın alabiliyorsunuz. Mesela yusufipek.me ya da hostingdunyam.com.tr gibi bir alan adınızın olması internette toprağınızın olduğu anlamına gelir. Henüz bir alan adınız yoksa yine Hosting Dünyam üzerinden satın alabiliyorsunuz. Tabii ki bu videoyu izleyenlerin büyük çoğunluğu custom ROM derlemek için geliyor. Onlar için önerim, ya kendi bilgisayarınız güçlüyse kendi bilgisayarınızda derleyeceksiniz ya bir VDS satın alacaksınız ya da dedicated sunucu alacaksınız. Dedicated her ne kadar pahalı olsa da çok daha hızlı bir şekilde derleme yapmanıza izin veriyor. Hosting Dünyama bu video sponsor oldukları için teşekkür ediyoruz. Bu arada bu rehberin yazılı halini yine açıklamalar kısmındaki bağlantıdan bulabileceksiniz. Yazılı olarak da takip etmek isterseniz, çünkü bazı şeyleri indireceğiz, kopyalayacağız, yapıştıracağız. Yazılı halinde açıklamalar kısmından tıklayarak beraber takip edebilirsiniz. Şimdi ilk olarak custom ROM derleyebilmemiz için sistemimizde belli başlı paketlerin kurulu olması gerekiyor. Gerekli derleme paketleri, kütüphaneler, Android, ADB paketleri falan kurulu olması gerekiyor. Normalde bunun için işletim sisteminize özel işte gidip araştırıp kopyala yapıştır yapmanız lazım. Paketleri bulmanız lazım. Ama bunu çok kolaylaştıran bir script var. Akilnerang Scripts diye bir şey. Bunu bütün custom ROM'cular kullanıyormuş ya da internette çok sık denk geldim. Burada setup klasörünün içerisine geldiğimizde bakın birden fazla sistem için yine script de mevcut. İşte fedora.sh, archmanjaro.sh gibi farklı scriptler de mevcut. Çoğunuz için android build.msh'ye girmeniz lazım. Biz bunu çalıştıracağız. Burada Debian ve Ubuntu tabanlı kullananlar, yine Mint kullanıyorsanız bu script de aynı şekilde geçerli. Bunu kullanabilirsiniz. Ben videonun başında da dediğim gibi Ubuntu'yu kullanıyorum. Bu script'in ne yaptığına bakalım. Apt install diyor ve birçok işte gereken derleme yazılımları, ADB, autoconf, belli başlı kütüphaneler, bunları kullanıyor veya hala hazırda yoksa bazı anahtarları, depoları vesaire de eklediğini görüyoruz. Android kurallarını eklediğini görüyoruz. Dolayısıyla bu script kendi geliştirme ortamımızı oluşturmak adına işimizi kolaylaştırıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için öncelikle deponun URL'sini kopyalıyorum. Daha sonrasında git clone linki yapıştırıyorum.
Bizim için scripts deposunu indiriyor. Daha sonrasında scripts'in içine girecek olursam burada yine setup'ın içerisine geliyorum ve bash android build _build.env.sh dosyasını çalıştırıyorum. Bu komutu çalıştırdığımda bana birçok uyarı verecek. İşte zaten hala hazırda yüklü diye galiba, bakalım. Ben daha önceden bu script'i çalıştırdığım için evet, şu an güncelleme yapıyor. Var olan paketleri güncelliyor. Yani çalıştırmama da gerek yoktu ama göstermek için çalıştırdım. Şu an gereken bütün build environment paketlerini bizim için kurdu. İlk adımımız buydu. Bir diğer adımımızda halihazırda yapmadıysanız git config'ini yapmanız lazım. Şimdi Git'i kullanırken e-posta adresinizi ve kullanıcı adınızı soruyor. Daha doğrusu Git'te clone işlemlerini yaparken sormuyor ama ROM dosyalarıyla uğraşırken bunu soruyor. Dolayısıyla hala hazırda yapmadıysanız işte git config global user email, kendi e-posta adınızı yazıyorsunuz. Daha sonrasında git config global username adınızı yazıyorsunuz. Zaten gerçek olmasına da gerek yok ama yapmanız gerekiyor bunu. İkinci ayarı da yaptık. Şimdi üçüncü ayarımızda ROM seçeceğiz ve repoyu başlatacağız. Şimdi bu depoya geldiğimizde hala hazırda bir sürü ROM seçebilirsiniz. Burada bütün bugüne kadar yazılmış ROM'lar var. Tabii bunların çoğusu artık güncellenmiyor. Mesela işte çok duyduğunuz bazı şeyler olabilir. AOSP Extended, ROS, bazıları hiç güncellenmiyor. Daha önceden çok popüler olup da güncellenmeyen bir sürü yine custom ROM var. Burada düzgün olanını ya da sizin istediğinizi seçmeniz lazım. Tavsiyem mesela burada GitHub sayfasına tıkladığınızda diyelim Firehound diye bir şey varmış. İlk defa duydum. Bakalım platform manifest sayfasına girdiğimizde en son <laughs> 4 yıl önce güncellenmiş. Dolayısıyla muhtemelen bunu çalıştıramazsınız. Zaten Android 10 diyor. Belki Android 10 için derleme yaparsanız çalışabilir ama büyük oranda çalışmayacaktır ve hatalarla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla aktif olan bir ROM seçmenize fayda var. Mesela benim önerilerim ne olabilir? ROS olabilir. Şu an bildiğim kadarıyla aktif kullanılıyor. CR Droid yine benim şu an kendi telefonumda kullandığım ROM'lardan birisi. Dilerseniz CR Droid olabilir. Evolution X olabilir. Lineage OS olabilir. Lineage OS zaten sürekli en güncel ROM'lardan birisi. Pixel OS de olabilir. Yine Pixel OS de güncelleniyor. Burada istediğiniz ROM'u seçeceksiniz ve seçtikten sonra diyelim siz Pixel OS'i seçtiniz. Burada GitHub linkine tıklıyorsunuz. Pixel OS'e tıkladım da neyse, önemli değil. Manifest'e tıklıyorsunuz. Manifest'te bizim istediğimiz depo bu. Bu depoyu başlatacağız. Az sonra nasıl başlatacağınızı göstereceğim. Ben bu videoda Lineage OS'i tercih edeceğim. Evet, Lineage OS'in GitHub sayfasına geliyorum. Daha sonrasında burada Android'e tıklıyorum. Çoğunda manifest yazar. İşte Android alt manifest, o tarz bir şey olması lazım. Burada manifest'e geliyorum. Zaten en son 27 gün önce güncellendiğini görüyoruz. Oldukça güncel bir depo. Daha sonrasında ana yere tekrar gelirsem bir klasör oluşturmamda fayda var. Mesela ben halihazırda oluşturmuştum. CD ROMs. Buranın içerisine gelebilirim. Ve benim halihazırda çektiğim depolar da var. Lineage OS'u önceden çektim. CR Droid de var. AICP, bunları deneme amaçlı kendim çekmiştim. Videonun başında söylemiştim ya 200-300 GB'a varan bir dosya çekeceğiz diye. Orası burası. <laughs> Nasıl çekeceğiz bunu? Öncelikle burayı kopyalıyorum. Klasörümün içine geldim. Burada yine bir klasör oluşturalım. Mesela Lineage yazayım. CD Lineage'e geliyorum. Daha sonrasında burada repo init u yazıyorum. Ardından depoyu yapıştırıyorum. Ve burada hangi branch'ı kullanmak istiyorsanız, yani Android 14 mi 13 mü 12 mi neyi kullanmak istiyorsunuz onu belirtmeniz lazım. Lineage için en güncel sürüm Lineage 21.0, yani Android 14 sürümü oluyor. Ben Lineage 21.0 istiyorum. Dolayısıyla buraya B Lineage 21.0 yazacağım. Ardından bir de argüman gireceğiz. Tire tire git lfs. Neden bu argümana giriyoruz? Git lfs argümanı büyük dosyaları çekerken kullanışlı oluyor. Daha pratik indirmenizi sağlıyor arka planda. Dolayısıyla git lfs argümanını da kullanacağız. Enter'a bastığımızda bizim için repoyu initialize ediyor. Daha henüz bir şey çekmiyoruz. Ve az önce gördüğünüz gibi bu arada your identity is Yusuf İpek diyor ve bir girdiğim bir e-posta adresini gösteriyor. Dolayısıyla ilk başta size git config yapmanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi burada ne diyor? Repo has been initialized in home Yusuf ROMs lineage. Tamam. Dokümana bir not daha düşmüşüz bu arada. Dokümanı hazırlamamı moderatörlerimizden Malik çok yardımcı oldu. Ona da buradan selamlar diyelim. İnternet bağlantınız kötüyse depth 1 argümanını girebilirsiniz. Az önce initialize ederken depth 1'i girebiliriz. Bu ne işe yarıyor? Deponun geçmişini indirmemenizi sağlıyor. Böylece depoyu daha düşük boyutta indirmiş oluyorsunuz. Ama mümkünse tam haliyle indirmenizde fayda var. Çünkü değişiklik yaparken geçmişe dönmeniz iyi olabiliyor. İnternet bağlantım çok kötü, çok yavaş iniyor, kopuyor vesaire diyorsanız depth 1 argümanını kullanabilirsiniz. Şimdi burada esas indirme işlemini yapmamız gerekecek ve burada repo sync komutunu kullanacağız. Bu arada repo ne diye soracak olursanız repo Google'ın geliştirdiği bir şey. Arka planda Git'i kullanıyor. Ama büyük dosyaları indirdiğimiz için ve Android'de birden fazla proje olduğu için repo yazılımını kullanıyoruz. Kendileri böyle bir şey geliştirmiş. Şimdi burada ne argümanları var, onlara bakalım. Dokümana gelecek olursak repo ilk başta C argümanı var. Şu anki branch'ta kalması gerektiğini söylüyoruz. Ardından J argümanı kaç çekirdekle indirme işlemi yapmanız gerektiğini söylüyor. Normalde varsayılan da bunu kısıtlıyor. Biz tabii kısıtlamak istemiyoruz. Zaten sunucuda çalıştırıyoruz. Dolayısıyla burada nproc all kullanıyoruz. Yani diyoruz ki bütün işlemciyi kullanabilirsin bunun için. Ardından optimize fetch Git'ten veri çekme operasyonlarını optimize ediyor. Force sync burada Git'e göndermediğimiz değişiklikleri siliyor. Diyelim siz lokalde bir değişiklik yaptınız ama henüz Git'e göndermediniz. Buradaki değişiklikleri silip en güncel versiyonu çekmesini sağlıyor. Bu adım internetinize, işlemcinize bağlı olarak 30 dakika ile 5 saat arasında sürebilir. Bizim için 35 dakika civarı sürüyor. Dediğim gibi burada 200 GB bir veri çekeceksiniz aşağı yukarı. Bastığımda şu an bunu çekmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi başlıyor ama arka planda bir sürü işlem yapacak ve bu 35 dakika sürecek. Dolayısıyla ben video öncesinde halihazırda çektiğim için cd temp lineage diyeceğim. Önceki klasörüme giriş yapacağım. Bu arada bu dakikaya kadar şunu fark etmiş olabilirsiniz. Abi cihazımıza özgü bir şey yapmadık. Yani ne olacak? Bütün cihazlarda buraya kadar aynı mı? Evet, bütün cihazlarda buraya kadar aynı. Herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Birazdan cihaz spesifik işlemler yapacağız. Yani Android ROM'u seçme, depoyu initialize edip indirme tamamen normal. Bütün cihazlar aynı şekilde bu adımları izleyecek. Şimdi 5. adımımıza geçiyoruz. ROM derleme ortamını ayarlayacağız. ROM derleme ortamı ne? Onu gösterelim ilk başta. Şimdi ROM derleme ortamımızı ayarlamak için normalde source build env setup'mış. Envsetup.sh dosyasını çalıştırmamız gerekiyor. Ne var abi envsetup.sh'de? ROM'umuz burada belli başlı kullanması gereken fonksiyonları vesaire ayarlıyor. Kendi içerisinde kullandığı yazılımlar var. Onları öncelemesini sağlıyor değişken olarak. Dolayısıyla bunu çalıştıracağız. Kendiniz de daha detaylı merak ediyorsanız yine inceleyebilirsiniz. Genelde build envsetup.sh oluyor. Adı belki bir ufak değişebilir kullandığınız ROM'dan ROM'a bağlı olarak. Ama build'in içerisinde environment setup gibi bir adının olması lazım. LineageOS için build envsetup.sh dosyası. Buraya source yazıyoruz. Ardından bu script'i çalıştırmasını, bu değişkenleri çekmesini sağlıyoruz. Tabii bunu terminalinizi kapatıp açarsanız ve derlemeyi tekrar istiyorsanız baştan yapmanız gerekecek, haberiniz olsun. Şimdi 6. adımda cihaz spesifik noktaya geliyoruz. Herkese değişiklik gösterecek bir adım. Ve bu adım aslında önemli bir adım. Şimdi her cihazın bir cihaz ağacı ve vendor dosyası oluyor. Cihaz ağacım ne işe yarıyor diye soracak olursanız cihazınız hakkında donanımsal bilgileri içeren dosyaları barındırıyor. Ve vendor dosyaları ise yine donanımsal bilgiler ama bunlar proprietary, özel mülkiyet şeklinde oluyor. Açık kaynak olmadığı için genelde geliştiriciler bunu cihaz ağacından ayrı bir şekilde vendor diye ayırıyorlar. Ve bu noktada her cihazın kendi cihaz ağacı ve vendor dosyası farklı. Basit bir Google aratmasıyla kendi cihaz ağacınızı bulabiliyor olmanız lazım. Hatta indirdiğiniz custom ROM official olarak destekleniyorsa cihaz ağacını kendi depolarında barındırıyorlardır. Mesela nasıl bulacaksınız? Çok basit gösterelim. Redmi Note 10 Pro Sweet Device Tree yazarsam çıkması gerek. Mesela burada hemen GitHub'da çıktı. Device Xiaomi Sweet diye. Sizin cihazınızın kodu neyse onun kodunu da bulabilirsiniz ya da direkt cihaz adınızı yazıp kodunu bulmanız yine daha sağlıklı olur da Device Tree diye aratırsanız cihaz ağacınızı bulabilirsiniz. Yani kısacası hem aratma yaptığınızda hem vendor'u hem cihaz ağacını bulabilmeniz gerekli. Dediğim gibi her cihazda cihaz ağacı ve vendor tree farklı oluyor. Şimdi ben daha önceden kendi cihaz ağacımı kaydettim. Aynı şekilde vendor tree'yi de kaydettim. Hatta LineageOS Sweet'te official desteklendiği için cihaz ağacını kendi de çekiyor da. Mesela şimdi vendor için burada ne var? Proprietary Vendor Xiaomi Sweet. Aynı şekilde Proprietary Vendor Xiaomi SM6150 Common. Bu da yine aynı şekilde SM6150'yi paylaşan bütün Xiaomi cihazları için toplanmış. Yani hepsinde ayrı ayrı dahil edilmesin diye toplanmış bir depo. Benim cihazım LineageOS tarafından varsayılan olarak desteklendiği için Breakfast Sweet komutunu girdiğimde benim için gerekli cihaz ağacını çekiyor. Peki şunu diyecek olabilirsiniz. Tamam, benimki desteklemiyor. Ne yapacağım o zaman? Olur da varsayılan olarak desteklemiyorsa ki Sweet'i de mesela birçok ROM varsayılan olarak desteklemiyor. Nokta repo local manifest içerisine girip burada bir XML dosyası oluşturmam gerekiyor. Ve işte bu XML dosyasının içerisine hatta gireyim göstereyim. Şöyle yapabiliriz. Vim, tabii siz ne istiyorsanız onu kullanacaksınız. Room service.xml'e geldiğimiz zaman buraya bunu yapıştırabilirim. Bu ne söylüyor bize? Organizasyonumuzun adı yazıyor. Xiaomi SM6150. Daha sonrasında Android Xiaomi Sweet yazıyor. Hatta göstermek adına şöyle yapabilirim. Yani diyoruz ki Xiaomi SM6150 Android Kernel Xiaomi SM6150'yi çek diyorum burada Room Service'e. Bunu bu şekilde ayarlamanız gerekecek. Tabii kendi cihazınızın adı Sweet olmayabilir ya da organizasyonunuz adı Xiaomi SM6150 olmayabilir. Bunun işte GitHub depolarını kendi cihaz ağacınızı bularak buraya yerleştireceksiniz. Ama eğer ki siz de şanslıysanız ve varsayılan olarak destekliyorsa Breakfast kod adı yazarak, neyse Sweet yazarak otomatik kendisini çekmesini sağlayabilirsiniz. Yani desteklemese de önemli değil bu arada. Yine az önce gösterdiğim gibi burada manifest dosyasını kolay bir şekilde oluşturarak yine yapabiliyorsunuz. Destekleyip desteklememesi çok önemli değil ama arada bir ayrım oluyor. Peki şimdi cihaz ağacımızı yerleştirdik, vendor ağacımızı yerleştirdik. Çekirdek için gerekli bir şeyler varsa bunları da yine yerleştirdik. Şimdi derleme için bir hedef belirlememiz gerekiyor. Normalde custom ROM'larda Derleme için hedefi launch ile belirliyoruz. Bir de derleme için hedef belirlemek ne, onu söyleyelim. Bir custom ROM derlediğinizde ROM ismi, kod adı ve işte stabil bir sürümü çıkarıyorsun, debug sürümü çıkarıyorsun. Bunu belirlemen gerekiyor. Ve bunun için launch komutunu kullanıyorsun. Genelde launch ROM ismi, code name, user debug şeklinde oluyor. Ve bunu bu arada derleyeceğiniz ROM neyse mesela manifest sayfasında genelde yazar bu. Burada yazmamışlar. Genelde wiki sayfasında yazar ya da manifest sayfasında yazar. Mesela örnek olsun diye bakalım. Bir tane mesela Pixel OS'e gideyim. Pixel OS manifest. Mesela burada launch için ne yapmanız gerektiği yazmış işte. Repo'yu initledin, senkronizasyon yaptın, env setup yaptın. Burada tabii cihaz ağacınızı falan koyuyorsunuz içerisine. Cihaz ağacı, vendor ağacı koydun. Daha sonrasında launch AOSP device, code name, A2PA build type. Ya build type'da user ya da user debug yazacaksınız. Daha sonrasında compilation'a MK Bacon'la başlayacaksın demiş. Bu adım işte bu launch adımı ROM'dan ROM'a değişebilir ama mutlaka ya manifest sayfasında ya wiki sayfasında yazarlar. Şimdi LineageOS tabanlı dağıtımlar için launch'ı hiç kullanmıyoruz bile. Direkt branch sweet yazdığımızda bizim için bu launch komutunu giriyor ve derlemeye başlıyor. Hatta göstereyim. Branch, şimdi gereken her şeyi yaptığım için branch sweet yazacağım ve bizim için derlemeye başlayacak. Bakın şu an burada aslında launch komutunu girdi. Target Product Lineage Sweet, Target Build User Debug olduğunu görüyoruz. Ve bizim için derleme işlemine şu an başladı. Bu makinede 1-1,5 saat sürüyor. Hatta daha önce de SS'ini de almıştım mesela, burada 1 saat 38 dakika sürdüğünü görüyorsunuz. Şimdi tabii ki derleme işlemini başlattım. 1 saat 38 dakika bunu beklemem gerekecek size göstermek için ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu an derleme işlemi sırasında HTOP'u görebilirsiniz. Tam şu an CPU'ları kullanmıyor çünkü farklı bir aşamada. RAM kullanımı ve CPU kullanımının birazdan deli gibi artması lazım. Şu an gördüğünüz gibi biraz daha fazla kullanmaya başladı. Size şunu da göstereyim. Şu an Temp Lineage'in içerisine gelecek olursak ROM'unuz diyelim kurulum başarılı bir şekilde tamamlandı. Muhtemelen şöyle bir az önce size gösterdiğim gibi bir SS olacak. İşte build completed successfully süresi yazacak ve daha sonrasında nerede olduğu da yazacak. Bakın build zip dosyasının nerede olduğu yazıyor. Out target product suite lineage bilmem ne zip diye yazıyor. Gelin ona da bakalım. Burada cd out target product suite klasörünün içerisine girersek ls yazdığımda şu an bizim deneme amaçlı yaptığımız build'i görüyorsunuz. Lineage 21.0, tarihi de 2024 07 25. Şu an ayın 30'undayız. 5 gün önce deneme amaçlı denemişim ve burada zip dosyasını kendi telefonuma flashladığımda düzgün bir şekilde çalışıyor olması lazım. Yani şu da olabilir. Eğer ki cihazınız official olarak desteklenmiyorsa düzgün çalışmayabilir. Bu biraz test aşaması da gerektiriyor. Cihazınıza yüklediniz. Baktınız düzgün çalışmıyor. Nerede hata var, nerede problem var, bunu bulup derleme sürecini düzenlemeniz gerekebilir. Ama her şey yolunda gittiyse zip dosyasını custom ROM yüklerken flashladığınızda yeni işletim sisteminize erişebiliyor olmanız gerekli. Burada size bir iki ek bilgi daha vermek istiyorum. Eğer ki Google servislerini kullanmak istiyorsanız genelde bu derlediğiniz ROM'lar Google servisleriyle derlenmiş şekilde gelmiyor, değiştirmiyorsanız. Ayrıca GApps diye bir yazılım flashlamanız gerekiyor. Piyasada bir sürü GApps var. Mesela LineageOS Mind the GApps'ı öneriyor. Direkt bir zip dosyası 500-600 MB indiriyorsunuz. Telefonunuza flashlıyorsunuz. Böylece Google servislerini, Google Play Store, Google Maps neyse hepsini tek tek kullanabiliyorsunuz. Bir de burada ikinci dikkat edilmesi gereken şey Google Safety Net'ten geçme muhabbeti. Eğer ki Google Safety Net'ten geçmek istiyorsanız ROM'u imzalamanız gerekecek. Bir anahtar üretip imzalamanız gerekiyor.
LineageOS'un bu konu hakkında bir makalesi var ama bu videoyu daha da fazla uzatacağımdan ben onu göstermek istemiyorum artık. Hani anahtar kopyala yapıştır yapmanız lazım. Anahtar üretiyorsunuz ve ROM'unuzu imzalıyorsunuz. Böylece SafetyNet'ten de geçebileceksiniz. ROM imzalanmadan artık SafetyNet'ten geçilmiyor. Peki SafetyNet'ten geçilmezse ne olur diye soracak olabilirsiniz. Çok bir şey olmaz. Bazı uygulamaları kullanırken işte SafetyNet'ten geçmedi diye uyarı verebilir ya da sıkıntı çıkarabilir. Onun dışında yine kullanabilirsiniz. Ama ROM'u imzalamak da o kadar zor bir şey değil. Yani bu video için şunu söyleyebilirim. Buradaki kritik olan nokta kendi cihazınızın kaynaklarını bulabilmek. Cihaz ağacını ve vendor tree'yi bulabilmek. Ha, şunu soracak olabilirsiniz. Bunu daha önceden söylesem daha iyi olurdu. Benim diyelim cihazımın vendor tree'si ya da cihaz ağacı yok. Bulamıyorum. Ne yapmam lazım? Çok eski bir cihazım var ve yok yani bulamıyorum. Bu noktada yapabilecek bir şeyiniz yok. Ya daha doğrusu var. Teknik olarak kendi cihaz ağacınızı yazmayı deneyebilirsiniz ama bu çok ekstra bir iş. Çok zor bir iş. Burada hakikaten Android'i iyice anlamanız gerekiyor. Cihazınızı iyice anlamanız gerekiyor. Çok iyi bir geliştirici olmanız gerekiyor bu noktada. Temelleri iyi bilen. Ben mesela bu işlemi yapamam. Şu an benim kolay bir şekilde ROM derleyebilmemin en büyük nedeni cihaz ağacımın ve vendor tree'min zaten var olması. Var olmasaydı ben de derleyemezdim ve dolayısıyla bir cihaz satın alırken buna dikkat ediyorum. Yani custom ROM derleyebileceğim ya da custom ROM yükleyebileceğim bir cihaz olmasına dikkat ediyorum. Çünkü benim cihaz ağacım ve vendor tree'm var olduğu sürece, güncellendiği sürece yeni Android sürümlerini kurabiliyor olacağım. En kötü kendim derleyebilirim ve aslında custom ROM derlemek hakikaten zor bir şey değil. Oldukça kolay adım adım takip ettiğinizde. Sizi tek zorlayacak nokta cihaz kaynaklarınızın olmaması. Vendor tree'nizin ya da cihaz ağacınızın olmaması ama yoksa dediğim gibi o konuda da yapabilecek bir şey yok. Peki diyelim sizin bir custom ROM geliştiricisi olma gibi bir niyetiniz yok. Bu videoyu tamamen sonuna kadar eğlencesine izlediniz. Nasıl olduğunu merak ettiğiniz için izlediniz. Ama yine de custom ROM kurmak istiyorsunuz. Bu mümkün mü? Evet, mümkün. Hatta zaten custom ROM kullanan çoğu kişi custom ROM geliştiricisi değil. Böyle bir bilgi seviyesi ya da kaynaklara erişimi yok. Custom ROM kullanmak için kendiniz derlemek zorunda değilsiniz. Geçmişte custom ROM'lar hakkında bilmeniz gereken her şeyi bir videoda anlatmıştım. O videoda nasıl kendi cihazınız için custom ROM bulabileceğinizi de anlatıyorum. Hemen buraya tıklayarak o videoya gidebilirsiniz.